Saygı ve rahmetle yad ederek başlamak istiyorum. Maça geldiğimiz zaman evet, aslında iki takım da pozitif periyotlardan çıkarak bu maça gelmedi. Hem Trabzonspor hem biz aslında çok da istediğimiz sonuçları alamadığımız periyotlar yaşıyoruz. Ve bugünkü maçı iki takım da buradan bir silkelenme olarak görüyordu. Benim oyuncularımdan temel beklentim bugün taktik, diziliş, formasyon, bu gibi saha içi parametrelerden çok onlardan bir süredir göremediğim arzu, istek ve tabiri caizse maç kazanmak için savaşma gibi özellikleri görmek istiyordum. Onu tekrar yakalamak istiyordum. Çünkü geçen seneden bugüne negatif farkı oluşturan bizce en önemli neden bu idi. Maça baktığımız zaman evet, Trabzonspor'da iyi periyot aşamasında çok iyi oyuncular var. Oyunu dönem dönem domine ettiler. Bir gol buldular, aslında böyle bir gol yemememiz lazım. Ama buna rağmen takımın oyunu disiplinle oynamaya devam etti. Konsantrasyonla oynamaya devam etti. İlk yarı biterken işte VAR, ondan sonra skor, ikinci yarı başında tekrar yüksek tempoyla başlayan bir Rizespor takımı. Yani maça baktığınız zaman daha çok pozisyon bulan, mücadele gücünü diğer maçlara nazaran arttıran, bugünkü maçı isteyen ve bence de hak eden bir Çaykur Rizespor takımı vardı. Oyuncularımı kutluyorum. Trabzonspor'a da başarılar diliyorum. Ama yani öyle negatif periyotla lige başladık ki bugün son 4 haftada aldığımız 3 galibiyet fena bir tablo gibi görünmese 4 maç için hiçbir maçı kaybetmek istemiyoruz ama dediğim gibi o kadar kötü bir periyotla lige girdik ki hala düzlüğe çıkabilmiş değiliz. Son derece dengeli bir şekilde bu maçı karşılamamız gerekiyor. Camia, başta ben ve takım hala istediğimiz yerin çok uzaklarında olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Ve skorları bilemem. En azından bu istek ve arzuyu Diğer maçlara da yansıtmamız gerekiyor. Benim söyleyeceğim bu.
Hocam bugün doğum gününüz, doğum gününüz kutlu olsun. 48. yaşını kutluyorsunuz. Yeni yaşınıza bir Trabzonspor galibiyetiyle başladınız. 4 maçtır üst üste Rizespor Trabzonspor'u mağlup etti. Bu sizin 3. galibiyetiniz. Daha önce de bir galibiyet olmuştu. Maçın 19. dakikasında bir penaltı pozisyonu vardı Akintola'ya yapılan. Hemen ardından da Veresanovic'in bir golü offside diye iptal oldu. Ama offside olmadığını gördük. Sonra beraberlik golü geldi. Devre arasında soyunma odasında bu iptal edilen golü konuştunuz mu oyuncularınızla? Çünkü ikinci yarıda çok farklı, çok istekli, arzulu, biraz önce siz söylediğiniz gibi bir takım vardı. Ve bu sezon Rizespor ilk defa bu kadar futbol olarak, rakip kaleye pozisyon olarak, gol olarak gitti. Devre arasında neler yaşandı hocam?
İlk önce evet doğum günüm için teşekkür ediyorum. Evet 9 Kasım doğum günüm. Ama yani öyle bir iş yapıyoruz ki inanın 3 gün öncesinden sorsanız 9 Kasım'da ne var deseniz Trabzonspor maçımız var diyeceğim yani. Biz sadece ben değil, bütün antrenörler, futbolun içerisindeki teknik direktörler, yani artık biz bu işe o kadar kanalize olmuşuz ki bazen kendi doğum günümüzü bile kaçırabiliyoruz. Bugün de tam da o öyle bir güne denk geldi ama oyuncularıma teşekkür ediyorum gerçekten. Tabii yaşımız kaç olursa olsun insan doğum gününde hatırlanmak, sevinmek istiyor. Ve güzel bir galibiyet oldu. Onun dışında ilk önce Akintola'nın penaltı pozisyonunun üzerinde evet çok durmak istemiyorum. Çünkü emin de değilim. Çok da kenardan baktığım zaman da o hissiyat oluşmadı bende. Çok kesinlikle penaltı hissiyatı bilmiyorum. Bir daha seyretmem lazım. Ama offside'le alakalı kesinlikle tatmin değilim yani offside'le alakalı. Offside anlamadım. Yani artık o bence teknolojik saptamalara değil de artık kime denk gelirse durumuna göre verilmiş bir pozisyon. Evet. VAR'daki hakem de bunu ya onu verecekti ya onu verecekti.
6 dakika izledi.
Evet, ya onu verecekti ya gol diyecekti ya da iptal diyecekti. Çünkü öyle bir pozisyon ki ama ben baktığım zaman bizim taktik kameramız da var maçı çektiğimiz. Ya, o sayede ikna olmadım. Öyle söyleyeyim. Devre arasına geldiğimiz zaman ilk işim bunun konuşulmasını yasaklamak oldu takım üzerinde. Bunu konuşmayacağız. Fena gitmeyen bir oyun var. Beraberliği de yakaladık üstüne 2 dakika sonra. Evet orada da gol atabilirdik ama sonuç olarak şunu da diyemem ki penaltı olsa 2-1 olacaktı. Belki o olmayacaktı ve 1-1 içeri girdik. Biz işimize bakmalıyız. O bize bir şey getirmiyor artık.
Oyuncularımı bir kere pozisyondan uzaklaştırdım. Bundan dolayı oluşan gerginlikten uzaklaştırdım. Ve taktik uyarılar, ikinci yarı neleri daha iyi yapabiliriz konuştuk. Ve dediğim gibi sahada her şeyden önce iyi bir enerji vardı. Bugün benim için en önemli olan şey buydu. Çünkü oyuncularınızla konuşuyorsunuz, çok şey söylüyorsunuz oyuncularınıza. Bunu böyle yapalım, enerjimiz düşük, daha savaşmamız lazım. Bunlardan herhangi bir reaksiyon saha içerisinde size dönmediği zaman bu sefer de başka şeyleri sorgulamaya başlıyorsunuz. Ama ben bugün bunu gördüm.
Hocam tebrikler öncelikle. Hocam geçen hafta cumartesi Sivas ve maç sonu öz eleştiri yapmıştınız. Kötüyüz demiştiniz. Detaylı bilgiler de verdiniz. Tabii ki bir hafta geçti. Derbi maç Trabzonspor. Özellikle ikinci yarı çok güzel bir oyun sergiledi Çaykur Rizespor. Bir haftada ne değişti hocam? Bir de Akintola geldiği günden beri çok çok tartışıldı. Bugün çok farklı Akintola golünü de attı. Bu oyuncu için neler söylersiniz?
Aslında sadece içimizde var olan bir takım özellikleri, enerjiyi, işte maç kazanma isteğini ortaya çıkardık. Yani ne değişebilir ki? Biz aynı takımız ama bazen anlıyorsunuz takımınızdan maç öncesi işte toplantılar yaparken antrenmanlarda evet maçtan önce şunu biliyordum. Yani biliyordum derken hissediyordum. Takım bugün daha iyi mücadele edecek. Daha çok isteyecek. Bunu biliyordum. Bilmediğim tek şey vardı. Sonuç. Ve dediğim gibi oyuncular bugün bu maçı kazanmaya kendilerini inandırdılar ve kenetlendiler. Sahada farklı olan bugün tek şey buydu.
Akintola için hocam.
Akintola evet ya Akintola, biz Akintola'yı hiç bilinmeyen bir yerden almadık. Yani Akintola Hatayspor'da, Akintola Adana Demirspor'da bu ligin etkili kanat oyuncularından bir tanesi. Evet, geldiği anda çok oturmuş bir takım vardı. Evet, adaptasyon sıkıntısı yaşadı ve daha sonra evet bazı istenilmeyen performanslar oyuncunun üzerinde bireysel baskıyı çok fazla hissetti oyuncu. Evet, haklı tarafı da olabilir çünkü insanların beklentisi büyük karşılığını alamadılar ve istenilen performans bugüne kadar çıkmadı. Ama çok iyi çalışıyor. Gerçekten çok iyi bir profesyonel. Bugün bir adım attı. İnşallah bir dönüş yapmıştır. Yani şöyle bir karakter de değil. Ya bu maçı iyi oynadım ondan sonra bana yeter böyle değil ama işte bütün futbol ileri uç oyuncularından istatistik bekliyor. Gol, asist gibi. Bugün bir başlangıç oldu. Bütün oyuncularım gibi ona da güveniyorum. Eleştirildiğini bile bile bazen şans veriyor. Bu bir inat değil. Oyuncunun potansiyeliyle alakalı beklentilerim. Onu da kutluyorum.
Hocam maçtan önce kadroya baktığımızda Mithat Bolay'ı sol bekte görünce şaşırdık biz de. O bağlamda Hoyer sakattı ama özellikle Zeki ve Halil İbrahim Pehlivan'ın durumu nedir hocam?
Performans mı yoksa başka bir şey mi?
Yani Zekiri inanılmaz çalışıyor. İnanılmaz çalışıyor. Çok istiyor. Ama bazen de durmak gerekiyor. Yani bazen bir durup yeniden başlamak gerekiyor. Ben Zekiri ile konuştuğum zaman ona bu maç için izin vermek istediğimi söyledim. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Git futbolu düşünme, gerekirse maçı da seyretme. Ama buraya çok daha iyi bir durumda gel dedim. Karadeniz rahatlığı. Zekiri benden izinliydi. Halil İbrahim'i de kadroda tercih etmedim.
Kadro dışı kalmış hocam. Ben de kadro dışı bırakmışsınız.
Ya ben olayın sadece sportif yönüne bakıyorum. Onu bilmiyorum, yönetim değerlendirir ama ben onu bu hafta 21 kişilik kadroya almayı uygun görmedim teknik olarak. Durum bu ben.
Teşekkür ederiz.
Tamam mı?
Hocam milli arada kamp izin var mı hocam? Milli arada
Milli arada tabii 3 gün iznimiz olacak. Ondan sonra hafta sonu burada bir hazırlık maçı yapacağız.
Batum'da mı hocam?
Yok.
Kazakistan takımı.
Rize'de takımın ismi neydi hocam?
Kazakistan takımı galiba hocam ama tam ismini bilmiyoruz.
Kazakistan, bir Kazakistan takımıyla burada hazırlık maçı yapacağız hafta sonu. Milli takıma giden oyuncularımız olacak. Yani bu hazırlık maçını da belki daha az süre verdiğimiz oyuncuları maç ritmine sokmak için bir fırsat olarak görüp yolumuza devam edeceğiz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.